Arkadaşlar ben Emir bugün sizlerle Oyuncu Pro ile beraber Eşref 4 olmayı, Eşref 2 olmayı. Arkadaşlar çok güzel oynuyorum, biliyorum. Arkadaşlar aşırı güzel oynuyoruz. Arkadaşlar iltifat etmenize gerek yok, çok güzel oynuyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar güzel bir silah alıp hepsini bellemem lazım. Evet. Benim orijinal silahım. İzleyin. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Bir kişi öldürdüm. Bir kişi öldürdüm. Bir kişi öldürdüm arkadaşlar. Bana bir gurur duyun. Adamlar çok iyi oynuyorlar. Arkadaşlar ben ne yapayım? Yani siz de benim Emir Baba Pro'nun halinden anlayın. Yanımda bugün Oyuncu Pro var. 12 abonesi var. Güzel bir kanal. O da video. Onun da ilk videolarından olacak. Short değil de video. Tezgah! Tezgah geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ölmüyorlar ki. Hayvanlar ölmüyor ki hayvanlar. Bana minigun süper silah lazım. Süper. Evet. O zaman ben güzel bir minigun yine aldım. Neden olmasın? Değil mi? Hepsi içeriye giriyor buradan. Evet arkadaşlar. Gel. <laughs> Ben asla indiremeyeceğini dostum. Benim adım Emir Baba Piro. Lan caşus be. Arkadaşlar sıçtık. Sıçtık. Oyuncu Pro neredesin lan? Oyuncu Pro. Oğlum Oyuncu Pro nerede? Dur lan. Neyse o zaman Oyuncu Pro ile vs atacağız. Bağlanmıyor. Dur. Arkadaşlar şimdi bir taraf seçelim. Ben asker olayım. Teke tek atıyoruz arkadaşlar he. Ben güzel bir hedefli silah alayım.
Şimdi oyuncu pro'yu öldürdüm. Oyuncu pro neredesin? Oyuncu pro neredesin? Oyuncu pro neredesin? Yakaladım seni. Dostum, beni öldüremeyeceksin. Oyuncu pro gel lan buraya. Dostum, şimdi seni belleyeceğim. Oyuncu pro neredesin? Dostum, seni buluyorum. Oyuncu pro neredesin? Gel lan buraya. Sen kime şekil yapıyorsun ya? Ben senden daha iyi oynuyorum. Baba Emir baba, vuracağım lan seni. Allah, bunlar delirmiş bu. Bakalım. Dostum, kaçma ya. Oğlum bak, yakalarsam seni oyuncu baba piro yerine baba tavuk pilav yaparım. Nasıl yaptın? Yaparım. Ant seni. Terörist olmayan asker kazandı. Dostum, şimdi seni indireceğim. Ben CS Baba Pro'suyum. CS oynuyor sanki. Lan tezgah! Aa! Dostum, beni asla öldüremez. İsmi neden Berar? Dostum, oyun kendi kendine kurmuş. Dostum. Dostum. Şimdi. Nasıl yapıyorsun? Ağzına sıçınca bitiyor. Gir gir. <laughs> Dostum. Bana bunu yapma. Sen beni temizleyemeyeceksin. Yoksa beni yeniden öldür. Giriyorum. Kara güzel yazdı. Ayağa kalk. Yaptım. <laughs> Ezik seni. <laughs> Hayır.
İçeriye ben camdan mı girsem? Dostum camlara mı bakayım? Baktım. Üst taraftan mı gireceksin? Ben bir güzel bir tezgah hazırladım sana, gel. Tezgah yiyelim. Ya, oğlum yapma ya. Dostum beni bıçakladın sırtın. Sen nasıl bir dostun? Ben böyle bir dostum. Dur gel gel. Sen beni buradan tarayacak. Aha orada. <laughs> Dostum pes ediyorum. Pes et. Oğlum ben baba proyum. Sen çok kötü oynuyorsun. Yanına 3 kişi daha al bence. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu ne lan? Hı? Öldürürüm mü lan seni? Neyse. Ben o zaman kendime bir tane kelebek alayım, tamam mı arkadaşlar? Geriye gir. Tüfek yerine bak şu. Bak. Dandik tabanca alayım ki bunu daha kolay geç. Dandik tabancaya karşı geliyor mu? Tamam, daha kimse yok. Ayak sesleri gelmiyor. Dostum, böyle adam olacaksın. Oğlum sen nasıl bir şeysin? Hala oraya bakıyorum. Ben sana güvenmiyorum. Canlan ya. Neyse ben seni indireceğim. Allah vuruyor lan bu bana. Dostum gel lan buraya. Sen beni öldüremezsin. Ama ben seni öldürürüm. 2 kere öldüm. 8 kere ölmüştün. 2 kere ölmüşüm ben. Gel lan buraya. Dostum. Seni çakmayacağım. Benim adım Çakmak. Dostum hedefim.
Gel lan buraya antisosyal. Aa! Aa! Allah senin cezanı vermesin ya. Dostum ben okuma. Seni öldüreceğim lan. Beni delirtti. Demek pusarak sen gizlice pusarak bizi avlamak istiyorsun değil mi? Pusucu. Tamamdır. Onu hedefliyor lan bu. Şuradan çıkalım. Allah. Ne oluyor ya? En üstten. Aha orada. İzle. İntikam böyledir dostum. Soğuk bir yenen yemek. Oğlum sen <laughs> enayi seni. Seni tek davladım. Oğlum burada vinç var lan. Vinçe mi oturacağız? Ay. Geliyorum. Arkadaşlar bu kanala abone olun. Bu kanala abone olun. Anasa arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.